DEM Parti Van Milletvekili Sinan Çiftyürek, kayyum uygulamasının bölge halkında kendilerine ve seçtiklerine yönelik en büyük sosyal ve siyasal terör algısı yarattığını söyledi.
DEM Parti Van Milletvekili Sinan Çiftyürek bazı belediyelere kayyum atanmasına tepki gösterdi.
Bölgeden geliyorum. Halkta yarattığı algı şudur. Kayyum bize ve seçtiklerimize yönelik en büyük siyasi ve sosyal terördür. Bir halk seçiyor, başkan yapıyor. Siz o halkın iradesini ne yapıyorsunuz? Tanımıyorsunuz, kayyum atıyorsunuz.
Çiftyürek, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin İmralı çıkışına ilişkinde değerlendirmelerde bulundu.
Sayın Bahçeli iş barış dedi, birlik dedi. Nedir bunlar? Kime deniyor bunlar? Yani niye karanlıkta ıslık çalınıyor? Besbelli ki bu meselenin muhatabı kastedilen Kürtler. Gelin mecliste konuşalım deniyor. DEM Parti grubu da öyle diyor. Kürt meselesi yok denirse, ilk dört maddeyi tartışmayın derse zinhar. Neyi konuşacağız? Neyi tartışacağız yani? Bu memleketin meselesinin ne olduğu dünya alem bilmiyor mu?